Güvenliğin sağlanması öncelikle devletin ve işverenin görevidir. Sorumluluğu yükleyecek kurban arama anlayışına son verilmelidir. Amacı iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliğini sağlamak ve mevcut sağlık güvenlik şartlarının iyileştirilmesi olan altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun amacına uygun olarak baştan aşağı değiştirilmelidir. İşçi sağlığı ve iş güvenliği alanına ilişkin düzenlemelerin ve denetimin yalnızca Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yürütülmesi doğru kararların alınmasının önünde bir engeldir. Bu nedenle düzenleme ve denetleme Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın yanında Sağlık Bakanlığı, üniversiteler, sendikalar, Türk Tabipler Birliği ve TMMOB'tan oluşan idari ve mali yönden bağımsız bir enstitü tarafından yerine getirilmelidir. Çalışma yaşamına ilişkin tüm düzenlemeler bu enstitü tarafından yeniden ele alınmalı ve kararlaştırılmalıdır. İş güvenliği uzmanlığı sistemi kamu eliyle sağlanacak şekilde yeniden yapılandırılmalı, hizmetin piyasalaştırılmasına son verilmelidir. Örgütlenme ve sendikalaşmanın önündeki engeller kaldırılmalıdır. Taşeronlaşma ve benzeri uygulamalara son verilmelidir. Denetim mekanizmaları bağımsız organizasyonlar olarak yeniden yapılandırılmalı, güçlendirilmelidir. İş kazaları ve cinayetlerin sorumlulara yaptırım uygulanmalı, İşveren, ilgili kamu görevlileri ve sorumlular hakkında yargı süreçleri bağımsız bir şekilde işletilmelidir. Sorumluların aklanmasına son verilmelidir. Adalet sağlanmalıdır. TMMOB Bursa İl Koordinasyon Kurulu olarak üç Mart'ta iş kazalarının, iş cinayetlerinin ve işçi katliamlarının son bulması için mücadeleye devam edeceğimizi bir, bir kez daha ifade ediyoruz. Artarak devam eden iş cinayetleri ve işçi katliamlarına son verecek adımlar zaman kaybetmeden atılmalıdır. Saygılarımızla.